Merhaba herkese, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Üniversitelerimizde ders alma işlemlerimizin başladığı bir haftadayız. Bazı üniversitelerimiz başladı, bazıları da başlayacak ama bu hafta birçok üniversitenin ders alma haftası. Şimdi ben size örnek olması bakımından bir üniversitemizden seçtim. Uygulamalı olarak, görüntülü olarak ders alma işlemleri nasıl yapılır öğrenci bilgi sistemi üzerinden bunu bir örnekle göstermek istiyorum. Arkadaşlar, üniversitemizdeki akademik takvim bizim için önemli. Takvimde belirtilen tarihlerde sadece öğrenci bilgi sistemi üzerinden ders kayıt işlemlerini yapabiliyoruz. Öğrenci numaramız ve şifre ile öğrenci bilgi sistemine giriş yapalım. Ders ve dönem işlemleri menüsü vardır. Oradan ders kayıt kısmına tıkladığımızda gördüğünüz ekran karşınıza gelecektir. Şimdi bu sayfanın sağ üst kısmında öğrenim ve harç ücreti bilgileriyle ilgili alanları önce bir kontrol edelim. Yanlışlık varsa öğrenci işleriyle hemen iletişime geçelim. Şurası önemli arkadaşlar. Eğer öğrenim veya harç ücreti ödenmeden ders seçme işlemini yapabilirsiniz ama kesinleştirme işlemi yapılmaz. Ders kaydınızın tamamen bitmesi, danışmanınızın onay verebilmesi için mutlaka kesinleştirme işlemini yapmamız gerekli. Bakın burada ek işlemler var. Altında yer alan tekrar durum göster butonu. Burayı tıklayalım. Başarılmış, tekrar edilen ve kayıt yaptırılan dersleri görüntüleyebilirsiniz buradan. Ders kodunun solunda yer alan artı butonuna bastığınızda yeni bir pencere açılmakta. Bu açılan pencereden tekrar artı butonuna bastığımızda ders eklenmektedir. Eklenen dersler şimdi bu ekran görüntüsünde olduğu gibi aşağıya aktarılmaktadır. Kaydolulmak istenilen dersleri seçiyoruz. Sonra kontrol et butonu var, bakın burada. Basalım. Ders kaydınızda herhangi bir eksiklik yoksa ders kayıt kontrol süreci başarıyla tamamlandı ibaresini göreceğiz. Kesinleştirme işlemi yapabilirsiniz artık uyarısı karşımıza gelir. Kontrol et butonu kesinleştir butonuna artık dönüşür. Kesinleştir butonuna basılarak da ders kayıt işlemi tamamlanmış olur. Kesinleştirme işleminden sonra eklenilen derslerde öğrenciler tarafından herhangi bir değişiklik artık yapılamaz. Kesinleştirme işlemi yapan öğrencilerin seçmiş olduğu derslere danışman kontrolü ile onay verilecek. Kesinleştirme işleminden sonra çıkarılmak veya değiştirilmek istenen ders olması durumunda danışmanla iletişime geçmek gerekiyor. Ve arkadaşlar ders kayıt işlemi tamamlandığında bakın bu ekrandaki gibi bir görüntü karşımıza çıkar. Onaylandı ibaresi yazar. Kesinleştirildi ifadesi yazar. Bakın bir de şurada ders kodu turuncu renkli olan dersler seçmeli derslerdir. Üniversite seçmeli ders havuzu olarak görüyoruz bunu. Yine artıya tıklandığında açılan seçmeli derslerden de en fazla dokuz ders listeleniyor burada. Yine sağ alt köşede yer alan tüm dersleri listele butonuna tıklandığında da açılmış olan tüm dersler sayfalar halinde listeleniyor. Bakın aşağıda sayfa numaraları kısmına tıklanarak diğer sayfalarda yer alan üniversite seçmeli havuz dersleri görüntülenebilir. Ayrıca kontenjan göster butonuna tıklanarak almak istediğiniz dersin boş kontenjanını Görüntüleyebilirsiniz. Özetle bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Yeni gelişmeler olacaktır. Oldukça karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Hepinize başarılar. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.